Bütün ekip tamam mı? Zombi zombi zombi.
Zombi değilim.
<laughs> Tamam tamam öldürmeyin lan, acı çekiyorsun.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin.
Hoş
Bakalım Cordyceps. Kendisi zaten.
Zombi estetik surgery yaptırdım da.
<laughs>
Bulduğum bir zombi.
Birbirimize de çok vuruyoruz. Ona dikkat edin.
Aa! Bana niye koşuyorsun?
Vurun şuna vurun.
Vur vur vur.
La.
İki tane geliyor, dışarı çekiyorum. Ana gerizekalı seni.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım.
Arkadaşlar kral gibi beyz bulduk.
İyi bayramlar.
Allah.
Lan.
Ölüyorum arkadaşlar. Hala uçuyor, bende mi?
Abi geliyor.
Tamam tamam gel gel. Dön.
Bana geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Yılan var, anakonda var, dikkat edin.
Kaç tane var?
Oo.
Helal Sting'im, helal Sting'im. Devam devam.
Ay!
Burada araya alın. Vur kaç.
Az siktir. Üst katlası ya.
Bana para ver, bana para ver.
Giriyoruz. Bu, bu, İçinde kal.
Beyaz nehir malzemesi. Burada şey bulacağız ya, gizli.
Şey arkası, tezgah arkası.
Poşet ister misiniz? yirmi beş kuruş ama.
Şarjörüm yok, bekler misin? Bir şuradan. Ha!
Omzumdaki kıllar niye bu kadar arttı lan benim?
Oo!
Aa, köpek!
Oo! Ay! Mermi! Bir şey oldu. Silahım bozuldu. Gülme komşuna. Gelir başına. Gelir başına, ayağım kırık. Ayağım kırık. Bende yok ondan. Var. Ayağım.
Abi K dokuz gibi.
Tırmanıyor gibi ya. Tamam.
Abi geliyorum.
Gel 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 gel. Gel gir içeri, gir içeri. İçeri girdi, yuvaya girdi amına koyayım. Girdin mi?
Aa, Giremiyorum.
Girdin mi? Gir gir.
Giremiyorum.
Tavuk kuma... <laughs> Oo, bu squat kaç yıldır yapıyor? Tavuk kumanyesi Johnny.